İlk diksiyon hocam diyebilirim kendisi için. Stajyer olduğum dönemlerde, evet, Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nda zaman zaman bizi çalıştırıyordu sevgili Cemile KUTGÜN. O kadar özlemişim ki o güzel sesi, o güzel şiirleri, o kadar çok özlemişim ki. Cemile abla, bu akşam bize güzel bir şiir okur musun?
Efendim, yıllarca Türk musikisine hizmet etmiş, gencecik yaşında Ankara Radyosu'nda pek çok değerli besteciyle, pek çok değerli sanatçıyla çalışmış, sözün musikiye dökülmüş şekline çok fazla önem vermiş bir kişi olarak uzun yıllar o musikiye güfteler yazmış değerli şairlerimizi de yürekten saygıyla anmak istiyorum. Ve bunlar arasında beni çok etkileyen ve pek çok şarkıya da sözler yazmış olan sevgili Cemal Safi'nin Aşk adlı şiirini sizlere sunmak istiyorum. Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim, tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kul eyledim keremi. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhad ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim.
İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesiz. Hasmım da yok, hısmım da. Görünmezim, resmim de yok, cismim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu güzel sesi ve yorumu çok özlemişim. Şiir okumaya çalışanlar görsünler. Nasıl şiir okunurmuş. Evet, Cemal Safi'nin de yüreğine sağlık. Sevgili Ceyhun, ellerine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Cemile ablacığım, onurlandırdın bizi.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, ağzına sağlık.